Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir arıcılık videosuyla daha karşınızdayız. Bu kısa videomuzda sizlere kovan kat arasındaki ızgara nasıl konulur ve ne işe yarar bunlardan bahsedeceğiz ve uygulamasını göstereceğiz. Bakın şöyle plastik olanı var veya metal olanları da var. İstediğiniz şekilde alabilirsiniz. Eğer ki bahar mevsimindeyseniz arılarınız hızlı bir şekilde çoğalma dönemine girer. Alt kattaki petek sayıları hızla çoğalır. Petek koyulacak yer kalmadığı zaman üst kata yani ikinci kata çıkmak durumundasınız. İşte ikinci kata çıkan kovanlarda ana arının hareketini sınırlamak ve kovan içi dizaynı kontrol altında tutmak amacı ile böyle bir ızgara konulur. Bu ızgaranın gözleri öyle ayarlanmıştır ki ana arı bu ızgaradan geçemez ama işçi arılar rahatlıkla geçebilir. Erkek arılar da muhtemelen geçemeyecektir büyük olduklarından dolayı ama işçi arılar rahatlıkla bu ızgaradan geçerler. Alt kattan üst kata yani ikinci kata çıkabilirler. Bunu yapmaktaki maksat kovanın alt katının yavruluk, kuluçkalık olarak kullanılmasını sağlamak, üst kattaki peteklerinde tamamen ballık olarak kullanılmasını sağlamaktır. Eğer ki böyle bir işlem yapmazsak ana arı yukarıya ikinci kata da çıkabilir. Bazen ana arı tembellik yapar, ikinci kata çıkar, bir daha aşağıya inmez veya aşağı katta durur, üst kata çıkmaz. Böylesi durumlarda alt kattaki ana arının feromon kokusunu yeterince alamayan üst kattaki arı veya üst kattaki ana arının feromon kokusunu yeterince alamayan alt kattaki arılar yeni ana arı yapmak için hazırlık yaparlar. Ana arılarının olmadığını düşünerek yeni ana arı pupası yapmaya kalkarlar. İşte böyle bir durumda kovanın dizaynı ve işleyişi bozulabilir. Biz geçen sene böyle bir olay yaşamıştık. İkinci kata çıkan bir kovanımızın arasına böyle bir ızgara koymamıştık. Ana arı ikinci kata çıkmış ve uzun sürede aşağıya inmemiş. Tabi alt kattaki arılar da ana arımız yok düşüncesiyle önceki mevcut bulunan günlük yavrulardan birkaç tanesini ana arı pupası olarak büyütmüşler, o şekilde beslemişler ve aynı anda bir kovanda 3 tane ana arı görmüştüm ben bir kontrol esnasında. Bir tane üst katta eski ana arı, alt katta da iki birbirinden uzak çıtalarda iki tane yeni ana arı tespit etmiştik ve o kovanı bölmek, ayırmak zorunda kalmıştık. İşte böylesi sıkıntılı durumlardan uzak olmak için böyle bir ızgara şarttır. Şimdi kıyafetlerimizi giyelim. Izgara kovanlara nasıl yerleştirilir onu sizlerle beraber görelim. Evet, bu örnek kovan üzerinde Size uygulama göstereceğiz. Biz bu kovanı yaklaşık 2-3 gün önce ikinci kata çıkarmıştık ama ikinci kata çıkarma esnasında arasına ızgara koyamamıştık. Çünkü yanımıza ızgara getirmemişiz o gün. Şimdi hem bir kovanı kontrol edeceğiz hem de iki kat arasına ızgara koyacağız. Önce katı birbirinden ayıralım. Bu arada kat bölme işlemini nasıl yaptık? Alt kattaki kapalı yavrulu bir çıtayı yukarıya çıkardık. Onun yerine ham petekler koyduk. Bakın şu şekilde kapalı yavrulu bir çıta çıkartmıştık. Kapalı yavrular gözüküyor. Ve bu peteğin içerisinde ana arı olmamasına dikkat ettik arkadaşlar. Ana arının alt katta olması gerekiyor. Ve yanına iki tane ham petek koymuştuk. Bakın burasını kabartmaya başlamışlar. Burasında daha henüz çalışma yok. Bir de şuradaki ham peteğe bakalım. 2 günlük çalışma bu kadar. Evet, burada da bu yönde kabartma çalışması var. Başlamışlar. Burada henüz çok fazla bir işlem yapılmamış. Bu arada bir de alt kata yeni koyduğumuz peteklere bakalım. Burada maşallah kabartma işlemi tamamlanmış gibi. İçerisine yavru atımı yok şu an itibariyle. Buraya bakalım. Burada biraz daha zayıf kalmış kabartma işlemi ama çalışmalar devam ediyor. Bir de sanırım şunu yeni koymuştuk. Bir de buna bakalım. Burada da tamamen kabartılmış. Burasında da yarım şekilde kabartma işlemi devam ediyor. Tamamdır. Koyalım. Hemen getirelim ızgaramızı. Bu kovanın ana arısı sonbaharda çıkmıştı arkadaşlar. Sonbaharda yetersiz çiftleşme ihtimali olabilir düşüncesiyle biraz endişe içerisindeydik açıkçası. Ama maşallah o kadar hızlı ilerliyor, hızlı gelişiyor ki bu kovan ana arı iyi çiftleşmiş demek ki sonbaharda olmasına rağmen, yani erkek arıların olma ihtimalinin oldukça düştüğü bir dönemde çıkmıştı. Yine de çok güzel çiftleşmiş ve performansından çok memnunuz. Kısa sürede kovan kendini toparladı ve ikinci kata çıktı. Hatta biz bu kovandan birkaç sefer bölme işlemi de uyguladık arkadaşlar. Başka yeni böldüğümüz kovanlara buradan petekler aldık. Buna rağmen çoğaldı ve ikinci kata çıktı. Evet, Araya böyle bir ızgara koyuyoruz. Izgaradan işçi arılar rahatlıkla geçebilir, ana arı geçemez. Ana arı aşağıda kaldığından dolayı yavrularını aşağıya yapacak. Yani aşağısı artık yavruluk olarak kullanılacak. Yukarıdaki peteklerde sadece ballık olacak. Yani hiçbir şekilde bal sağımı esnasında yukarıdaki peteklerde birazında yavru var, birazında bal var, böyle bir şey olmayacak. Hepsi komple bal olacak ve sağım işlemi kolay olacak, rahat olacak. Araya böyle bir ızgara koymakta fayda var. Şimdi geriye kovanımızı yerleştirelim ikinci katını. İkinci kata ilk çıktığı zamanda kovanı iyi beslemek gerekiyor. Şerbet ve kek ile. Kekimiz var. Hemen koyuyoruz yerine. Izgaranın üzerine koyduk. Şerbetimizi de verelim. İkinci kata çıkmış kovanlara bu dönemde 2 günde bir 2 su bardağı şerbet veriyoruz. Şerbetin içerisinde bir ölçek şeker, bir ölçek su ve bir miktarda arı vitamini bulunmakta. Kovanımızı kapatalım. İşlemimizi, bakımımızı tamamladık. Eğer ki bu ızgarayı koymazsanız bal sağımı esnasında sıkıntı yaşarsınız. Biz de geçen sene bu ızgaraları kullanmamıştık. Bal sağımı esnasında tam böyle peteği alacağız. Bal sağımı için çok uygun ama üzerinde bakıyoruz ki yavrular var. Yavru olduğundan dolayı bal sağımı yapamıyoruz o peteklerde, yani o yavruların çıkmasını bekliyorduk. Bundan dolayı da işler uzuyordu. İşte gayet pratik bir çözüm. İki kat arasına bir ızgara koyulduğu zaman ana arı sadece alt katta kalır, üst kat ballık olur, alt katta yavruluk olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu kısa videomuzda kovan arası ızgaranın ne işe yaradığını ve nasıl koyulduğunu gösterdik, anlattık. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.